Maya takvimi. Binlerce yıl önceden hesaplanmış gizemli bir sistem. Peki bu takvim bize dünyanın sonunu mu söylüyor? Mayalar 2012 yılında kıyametin geleceğini söylemişti. O gün geldiğinde tüm dünya nefesini tuttu. Milyonlarca insan gökyüzüne bakıyor, dünyanın sonunu bekliyordu. Onlara göre dünya farklı çağlardan geçmişti. Her çağ büyük felaketlerle sona ermişti. Ve biz 5. güneş çağında yaşıyoruz. Ama bu çağın da bir gün sona ereceği söyleniyor. Kehanetlere göre bir gün kara güneş doğacak. O gün geldiğinde her şey tersine dönecek. Maya mitolojisine göre Zibalba adında karanlık bir yeraltı dünyası vardı. Ve kıyamet zamanı bu kapının açılacağına inanılıyordu. Maya rahipleri insanları uyardı. Doğayı yok edenler onun intikamıyla yüzleşecekti. Kuraklıkla, sellerle, fırtınalarla, depremlerle ve büyük yıkımlarla. Bir başka kehanete göre ise kuyruklu yıldızlar felaketin habercisiydi. Gökyüzünde beliren bir meteor, dünyanın sonunu getirebilirdi. Maya kehanetleri bize şunu hatırlatıyor. Dünya bir gün bitebilir. Ama asıl mesele yeniden doğmayı öğrenmektir.